Vatandaş gel, organik kartopu gel. Kilo 10 euro. Vatandaş gel. Kartepe'den geldi organik.
Hayırlı pazarlar hemşerim.
Sağ ol hemşerim, hoş geldin.
Hemşerim gerçekten bunlar organik değil mi? Bazıları var böyle boyayıp boyayıp satıyor. Sahtekarlık yapıyorlar.
Ayıp ettin hemşerim ya. Ben kaç yıllık esnafım, böyle bir şey olur mu? Ben öyle bir şey yapsam var ya, benim bu pazarda barındırmazlar. Ne diyorsun abi sen ya? Hepsi organik bunların. Baksana şunlara. Bembeyaz. Organik kartopu.
Ya hemşerim, İstanbul'da organik kartopu ne gezer? Bizi mi yiyorsun ya?
Hemşerim ne İstanbul'u ya? Ben bunları Uludağ'dan getiriyorum. Has Uludağ organik kartopu bunlar. İstanbul'da ne arar zaten?
Hemşerim, Uludağ dediğin şu arka bahçeden mi bahsediyorsun?
Hemşerim ne saçmalıyorsun? Ne arka bahçesi ya? Sen alacak mısın, almayacak mısın? Almayacaksan git. Beni boşuna oyalama.
He he, ondan ondan. İnandım inandım. Ne farkı var lan bunun diğer karlardan? Kar işte yani. Ne farkı var?
Hemşerim beni oyalama ya. Alacaksan al git. Almayacaksan beni ne oyalıyorsun?
Tamam lan tamam, uzatmaya gerek yok. Ver 2 kilo da. Bir de sen kazıkla bizi anasını satayım. Ver hadi, ver oradan ver.
Ha şöyle abi ya. Abi X large mı istiyorsun, medium istiyorsun, large mı istiyorsun, small mı istiyorsun? Hangisine vereyim?
X large medium ne lan? Don mu lan bu?
Don abi, hakiki don. Bak buz gibi sert. Don don. Don tuttu bu.
Ulan bir de euro ile satıyorsun. Ne utanmaz adamsın lan sen.
Ya abi Türkiye'de TL'nin değeri mi kaldı ya? Tabii ki euro ile satacağım. Al abi, uzatma.
Ne kadar verdin lan bana şimdi sen? Kaç para tutuyor bu?
Ne kadar? Abi sen 20 euro ver yeter ya.
Ulan organik de yutturdun ama. Hadi al bakalım.
Ver abi, uzatma ya.
Selamünaleyküm. Toprağım ne kadar ya?
Aleykümselam hemşerim.
Organik mi bunlar?
Organik abi. Organik.
Ne kadar bunlar?
Değişiyor. Medium'u var, X large'ı var, large'ı var. Hemşerim az önceki arkadaş tam 5 kilo aldı. Gel sana da 5 kilo vereyim gel.
Abi 100 lira ne kadar geliyorsa ver abi.
Sana X large'dan vereyim şöyle. Öteki arkadaş var ya.
Aha.
5 kilo aldı. Çocuğunu sevindirmeye gitti. Sen de.